Değerli kardeşlerim. Bizler de merhamet istediğimiz için biraz önceki aktarmış olduğumuz her bir ayetin içeriği bizim cennete gitmemiz içindir. Hangi ayeti alırsak birbirine bağlantılı olarak o ayetler bizi cennete götürür. Bir tane ayete tabi ol. Allah'a ve Resulüne tabi olduğun zaman cennete gidersin. Allah Resulü'nün önüne geçmediğin zaman cennete gidersin. Allah Azze ve Celle'nin bildirmiş olduğu hükümleri insanların arasında kargaşalık olmasın diye susar isen, iman edip Allah'ın ve Resulünün önüne geçmemenin ardından cennete gidersin. Bunların her biri bizim cennete gitmemiz için Rabbimizin bize indirmiş olduğu ayetlerdir değerli kardeşlerim. İşte müminlerin kardeş olmalarıyla ilgili de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bize buyurulan bir takım hadis-i şerifi belirtmemizde fayda var. Cerir bin Abdullah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birincisi namaz kılmak, ikincisi zekat vermek, üçüncüsü de Müslümanlar hakkında hayır dilemek olmak üzere üç hususta bana biat edin diye ne yaptı? Bizden biat aldı. Namazını kılacaksın, zekatını vereceksin ve Müslümanlar üzerinde hayır temenni edeceksin. Müslümanların hayırsız bir amelinin olduğunu asla düşünme durumunda, söyleme halinde olmayacaksın. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize emretmekte. Okumuş olduğumuz ilk ayet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geçmemek, namazını kılmak, zekatını vermek ve Müslümanların arasında kargaşa çıkarmamak. Çünkü bunu yaptığın zaman hayır üzerine olacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat edenlerin konumuna yükseleceksin. Sen de, ben de, diğer kardeş de, öbür kardeş de, her bir insan için bunu Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz haber veriyor ve bildiriyor. Bu Buhari'de geçen bir hadisi şeriftir. Ve İbn Mesud'dan gelen bir rivayette, Müslim'de ve Tirmizi'de geçer bu rivayette. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümana sövmenin fısk olduğunu, insanı yoldan çıkardığını, dinden uzaklaştırdığını, yapmış olduğu amellerde kendisine yakışan veya insana yakışan bir halin olmadığını, edepsizliğin bulunmuş olduğunu ne yaptı? Haber verdi. Ona karşı savaşmak ise nedir? Küfürdür. Müslümanın üzerine sövmek, yani bu bizim günümüzdeki hakaretvari küfürler edip onun yanlış yolda olduğunu söylemeye varmak değil. Hakkında ileri geri konuşup da onu kötüleme durumundaki amel fısktır. Onun yanlış yolda olduğunu söylemek veya onunla savaşmak nedir? Küfürdür. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirdiği gibi Rabbimiz geçmiş olduğumuz ayetlerde de ne yaptı? Bize bildirdi. Buhari'de geçiyor bu hadiste. Ve Ahmet İbni Hanbel'den bu konuda bize İbni Said radıyallahu anhu'dan O da babasından naklettiği benzer hadislerde vardır değerli kardeşlerim. Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte ise bir Müslümana başka bir Müslümanın canı, malı, ırzı haramdır. Bu da Müslim'de ve Tirmizi'de geçmektedir. Rabbim Azze ve Celle bizlerin her birimizin birbirine karşı malının, ırzının, namusunun, malın her bir şeyinin ne olduğunu, haram olduğunu ne yapıyor? Haber veriyor. Biraz önceki okumuş olduğum hadisle bu hadisin rivayet yerlerini yanlış söyledim. Biraz önceki Buhari'de geçiyor. Bu da Müslim Tirmizi'de de geçiyor. Düzeltelim inşallah. Estağfurullah. Ebu Said Hudri ve Ebu Hureyre'den rivayet olunduğuna göre değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyurmuştur. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve Müslüman kardeşine asla ne yapmaz? Zulmetmez. Müslüman zulümden uzak kalır. Hatta zalim bir kardeşi varsa onun da zulüm yapmasına engel olur başka bir rivayette. Nasıl engel olur ya Resulallah? Onun zulüm yapmasını engelleyerek o Müslümanın zalim olmasını engeller diye ne yapıyor? Bize haber veriyor ve belirtiyor Efendimiz. Ve onunla dost olmaktan asla ne yapmaz? Vazgeçmez. Onu zelil etmez. Bir kimse için bir Müslüman kardeşini hakir görmek kadar büyük bir kötülük yoktur. Bir Müslümana kendi içerisinde bulunacağı en büyük kötülük başka bir Müslümanı hakir görmektir. Bizler kendi amellerimize bakmakla yükümlüyüz. Başkalarının amelleri bizden ne olmayacak? Sual edilmeyecek. Her bir kişi yapmış olduğu ameller ne ise o ameller ile Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gidecek değerli kardeşlerim. Efendimiz de bize bunu haber veriyor ve Müslümanları dost edinmemiz gerektiğini belirtiyor. Selh bin Sa'd Es-Saidi'nin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den rivayet ettiğine göre o şöyle buyurmuştur. Bir müminin cemaat ile münasebeti, yani Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayan kimseler ile olan ilişkisi baş ile bedenin irtibatı gibidir. Başımız bedenden koptuğu zaman nasıl oluyorsak, nasıl hayat yaşayamaz isek, bir cemaatten, Allah'ın emirlerini yerine getiren kimselerden uzaklaşıp onların yapmış olduğu amelleri yapmadığımız zaman, onlarla yakın irtibatımızı kestiğimizde de aynen vücudun baş ile bedenden ayrıldığı gibi oluruz. Öyle ki mümin cemaatinin çektiği eziyeti, bedenin bir uzvunun çektiği ızdırabı baş nasıl duyuyorsa aynen öyle duyar. Bir Müslümanın yaşadığı bir takım sıkıntılar olup da diğer Müslümanlar o sıkıntıdan haberdar değil ise o sıkıntıyı hissetmiyor, o kardeşinin acısını kendi yanında o acıyı yaşıyormuş gibi anımsamıyorsa orada ne yoktur?
Allah Azze ve Celle'nin bildirmiş olduğu kardeşlik yoktur. Bizler kardeşlerimizin acısını, yemiş olduğumuz yemeği diğer kardeşlerimizin yediğini yemediğini, komşumuzun yiyip yemediğini, insanların bizim yapmış olduğumuz fiillerden ne şekilde etkilendiğini veya bizim insanlara yaptığımız fiiller ile hatalarımızın olup olmadığını, zulmümüzün olup olmadığını ne yapmalıyız? Düşünmeliyiz. Her biri birbirine bağlantılı olarak insanların arasındaki ilgiyi, alakayı ve bağı kuvvetlendirmeye yöneliktir değerli kardeşlerim. Müsned-i Ahmet'te geçiyor bu rivayet. Benzeri bir hadis daha vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurmuştur. Müminler aralarındaki sevgi, bağlılık ve birbirlerine merhamet ve şefkat duymak bakımından tıpkı bir bedene benzer. Şayet bedenin bir uzvu zarar görecek olursa tüm beden bundan rahatsız olur ve uykusuz kalır. Bugün Müslümanların çekmiş olduğu sıkıntılar, ızdıraplar veya dünyanın değişik yerlerinde yer alan mazlumların ızdıraplarını diğer Müslümanlar da ne yapmalıdır? Hissetmelidir. Eğer hissedemiyorsak imanımızın içerisinde bir ne vardır? Zayıflık durumu vardır. İmanımızın çok kuvvetli olmadığındandır.